Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evin kirasını kadın da destek olup karşılamaya mecbur mudur? Cevap olarak diyoruz ki böyle şeylerin tartışıldığı aileyi şeytana teslim ettik demektir. Bir evde sen 3 lira kira verdin, ben 2 lira niye verdim denemez, denmemeli. Ama iş hukuk düzeyine gelir. Kim ne hak ediyorsa onu versin, fazlasını vermiyorum deyip bir gerilme olursa, o zaman dinimiz der ki, evlenen erkek kirayı da verecek, kiranın gerektirdiği el ettik su, gaz, ne kadar masraf varsa verecek, yakıtı bulacak, mutfağın masrafını karşılayacak. Kadın, İslam dinine göre, kocasının evinin giderlerine katılmaya mecbur değilizdir. Çalışsa da çalışması da bu böyledir. Babası zengin bir kadın olsa da olması da böyledir. Ama bu düzeye çekilmiş bir evlilik İslam merhametinin ve muhabbetinin azaldığı bir evliliktir. Bunu da bilmek zorundayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.